Burada bugün iki tane ayrı kupaya ödül vereceğiz. Biri e, Gaffar Okan Kupası, bir de Aliağa Kupası'nda e, dereceye giren arkadaşlara kupalarını vereceğiz. Şimdi e, Aliağa Kupası'nda birinci olan Mehmet Olcar'a davet ediyor buraya. Ve kupayı vermek üzere Erol Çıracı Bey'i davet ediyorum.
Rakibim gel gel gel. Benim rakibimdir. Gel gel. Gel böyle. Bir de kuzuyu verse bize.
Arkadaşlar herkesin ayağına sağlık, teşekkür ediyorum. Bu kupayı da e, geçmişte olduğu gibi ilk önce Mardinler için alıyorum. Sonra bütün kuş severler için alıyorum. Bizimle yol yürüyen herkese de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuz Savaş abimiz için. Savaş Dağ, Sivaslı, Ankara'da yaşıyor. Ee, şimdi biliyorsunuz Adem'le beraber kuş besliyoruz. Şimdi Adem'de birkaç tane kuşumuz vardı. Savaş abi de ısrar edince tezgahta dedi iyi kuşlar olması lazım. Bir on iki tane kuş göndereceğiz onlara. Zaten çoğu kuşları tanırsınız. Şu Mardin kuşu. Şöyle göstereyim size Mardin'de. Bu daha önce burada altta Adem kuş baktığı zaman bu kuş bizdeydi. Hatta bir arkadaşa verdik. Sonra kuşçuluğu bıraktı, gönderdi bize.
Aynen. Onu gönderdi geri.
Öyle dişisi. İkisi de söküktür. Şöyle aç. Allah Allah. Tutamadım ya, elimi kesti baksana. Bu da dişisi. Bunlar eski soy arkadaşlar. Hiç kimsede olmayan soylar. Bunlar eski Mardin kuşları.
Şamey.
Şami diyoruz biz onlara. Bu da söküktür. Ondan sonra burada şu, şu kızılımız da söküktür.
Benim
Ama bayağıdır yatıyor. Sökmüştüm geçen sezon.
geçen sene onda burada uçtu zaten.
Aha. Şeye verdim, Adem'e verdim. Uçuru bir ara bırakmıştım ya. Şöyle, bu da kızıllardan.
Büyük kızıl şeyin yavrusuydu değil mi?
Aha. Bu da söküktür. Ondan sonra başka.
Mavi erkek var bak, bu öten rakipsizin yavrusu o da.
Şu da mavi erkeğimiz var. Bu da en büyük erkeğimin yavrusu.
O bende son kalan erkek.
Şöyle göstereyim size. Savaş abi dedi ki işte bize destek olman lazım başkan. O da her şeyimize destek oluyor, kupamıza, her şeye. Biz de dedik ki hepsinin ana sesleri.
Yine.
Bu da mavilerden.
Bu Ramazan amcayla senin erkeğin yavrusu.
Mavi. Değil mi?
Aynen, dişi onun kuşlarından.
Hı hı. Biliyorsunuz Ramazan amcanın kuşlarıyla beraber. Bu atası galiba beyaz olduğu için gözleri sarı.
Beyaz, beyaz.
Evet.
Annesi beyaz zaten Ramazan amcanın.
Annesi beyaz değil mi?
Ha, ha. Ramazan.
Kuşlarımız bunlar. Pazar günü saat yirmi ikide Savaş abim ihaleye koyacak. Bizde öyle bir kural yok. Yok kuşumuz şeye düşmesin ihaleye. Satan adam bizim dostumuz, abimiz. Onun için Ee, bu işler birbirimize destek de olur. Şöyle de çekeyim ben size kuşları. on iki tane kuşumuz var. Hepsi sendeydi değil mi Adem bunların?
Hepsi bendeydi abi.
Ya bir yok, bir şey vardı bende ya.
Biberli galiba sen.
Biberli, biberli. Bu da bu biberli yavruyu da Avrasya'ya uçurduğum kuşun e, kardeşinin oğludur.
Aynen.
Daha yeni yeni başlamış. Alan arkadaş uçurabilir onu.
Öyle.
Bir de bu mavi bendeydi.
Aynen makaslı.
Uçum yerinde. He? Bu da şeyin, rakipsizin torunu işte.
Kızıl dişinin torunu değil mi?
Yok. Mavilerin, ölen maviler yok mu?
Ha, ha şey tamam.
Kuşlarımız bunlar arkadaşlar. Kaç tane? on iki tane olacak değil mi?
Vallahi saymadım ben bir daha ya.
on iki tane. Hı hı. Savaş abi pazar günü yirmi ikide ihalede ben de olacağım. Sizi de bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Kuşçuluğun en güzel tarafı paylaşmaktır. Ben kuş biliyorsunuz. Bir de şey de göstereyim size. Son bıraktığım kuşlar bunlar. Onlar da Adem'de olduğu için verebildik. Buradakiler de burada dört çift kuş var bende. Şöyle de göstereyim size. Bu kuşların hepsinin nesli kupa almış. Hani diyorlar ya hangi kuş bir sene uçup da kümeste kalıyor. Bu kuşların ataları hepsi kupa almış. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.
Kızıl dişi. Şam erkek miski.
Arkadaşlar merhaba. Uzun bir aradan sonra ilk defa bir video yapalım dedik size. Bugün günlerden Perşembe yirmi iki Aralık. Son kümesimizin hali. Bu yavrular, bu mavilerin, bir de bu dumanlının yavrusu. Bu hümeyler de şu kızılın, bir de şu kızılın yavrusu. Bugün bunların kardeşini maalesef Şahin aldı. Uçum yerinde. Çok kötü oldu. Şurada büyüyen yumurtada bir dişimiz var. Burada da kızılımız var yumurtada. Veli, şunlara bir su koysana. O yavrular su içsin. Burada da bir çift kuşumuz var. Kendi yavrularıyla birlikte. Uçurduğum donukla büyük dişim. Bir de bunlar yavruları. Galiba dişi daha yumurtlamamış. Yumurtlayacak bir daha. Şöyle gördüğünüz gibi burada da bir çiftimiz var. Ne yaptı? Üç çift kuşumuz oldu.
Buranın elektriği bozulmuş galiba. Burada da iki dişimiz var. Bir tane erkeğimiz var. Şu da rakipsizin oğlu. Bu da rakipsizin kızı. Bu da büyük erkeğimin, burada olan erkeğimin yavrusu. Ondan ayırdım, buna koydum. O erkeği de bizim Kadir'e verdik. Normalde dört çift kuşumuz var arkadaşlar. Bizi yeni takip eden arkadaşlara da şöyle kupalarımızı da çekelim. Bu sene e, Ali Ağa'dan bir kupamız var. E, Edremit için de bir iki tane kuş hazırlıyorum. Ocağa kadar kaldı. Evet. İki tane de kuş hazırlıyorum Edremit'e. Bir tane uçurduk. beş metre arayla biraz ileriye düştü. O da kuşa pırıltı verdik diye oraya düştü. Elendik. Ve karşınızda Murat Atasoy. Murat hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Ne yapıyorsun?
Şükür abi, sen nasılsın?
Sağ ol. Biliyorsunuz Murat'la beraber geldi mi onları çıkar. Şimdi bu hafta kuşlarımızın şu kapıyı kapatsana. Kürü yapacağız arkadaşlar. Şimdi bizim benim veterinerim var biliyorsunuz, İdris. Her şeyini o ayarlıyor. Kürlerini yapacağız. Şu ilaçlarımız, yani biz kuşlara çok iyi bakıyoruz arkadaşlar. Böyle sıradan bir şeye bakmıyoruz. Bu da şey galiba. Onaylanmış bu Murat. Şurada da böyle şu an yaptığım kür bu. Bundan sonra bir haftada bunları devam edeceğiz. Burada da uçuma gidecek iki tane beyazımız var. Kanatlarını bekliyoruz. İkisi de erkek. Burada da bir çift. Bunlar damızlık değil. Uçum için. Bir çift böyle kuşumuz da var. Uçum için gidecek. Burası da bizi yeni takip eden arkadaşlar için çekiyorum. Şurası da ecza depomuz. Getir onları buraya koy. Gördüğünüz gibi genta menta ne varsa ilaçlarımızı buraya koyuyoruz.
Yapacak bir şey yok. Bakmadan olmaz. Bu da karışık yemimiz. Kuşlara çok özen gösteriyoruz arkadaşlar. Öyle böyle değil. Gördüğünüz gibi her şey kaliteli. Dört çift kuşumuz var. Bizi takip etmeye devam edin. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Allah'a ısmarladık.